Hoş geldiniz. Bugün telepatik bağ kurma meditasyonu için bir araya geliyoruz. Bu meditasyon size neler sağlar? Bilinçaltındaki değersizlik, terk edilme ve reddedilme korkularını dönüştürür. Kalbini açarak sevgi frekansını yükseltir. Karmik bağları hafifletip geçmişten gelen ağırlıkları serbest bırakmanızı sağlar. İlişkilerde özgüven, değer görme ve sevilme inancını güçlendirir. Sevilmeye layığım telkinlerini kökleştirerek zihninizde yeni bir gerçeklik yaratırsınız. Enerjinizi temizleyip hayatınıza doğru insanları çekmenize bu meditasyon destek olur. Kimler yapabilir? İlişkilerinde sürekli yanlış insanları çekenler, aşk hayatında tekrar eden döngüler yaşayanlar, terk edilme, değersizlik, yok sayılma korkusu taşıyanlar, kalbini yeni aşklara açmak isteyenler, karmik bağlardan, eski sevgililerin enerjisinden özgürleşmek isteyen herkes. Ciddi depresyon veya psikiyatrik rahatsızlığı olan kişiler önce uzman doktorlarına danışarak bu tür meditasyonları yapmalıdır. Bu meditasyon ne zaman ve nasıl yapılabilir? Akşam uyumadan hemen önce ve sabah uyandıktan sonra yapılması en etkili yöntemdir. Sessiz, loş ışıklı, mümkünse mum ve tütsü yakılmış bir ortam daha idealdir. Yatarak ya da rahat bir şekilde oturarak kulaklıkla dinlenmesi önerilir. Ne kadar süre yapılmalıdır? yirmi bir gün boyunca her gün tekrarlandığında bilinçaltına yeni telkinler köklenir. İlk yedi günde zihinsel ve duygusal temizlik, on dördüncü gün civarında kalpte hafiflik ve açılma, yirmi birinci günde ise yeni bir enerji alanı oluşması beklenir.
Şimdi kendin için sessiz, huzurlu bir alan bul. Rahatça otur ya da uzan. Gözlerini yavaşça kapat ve derin bir nefes al. Bu meditasyonda sevdiğin kişiyle kalpten kalbe görünmez bir bağ kuracaksın. Bu bağ sevgiyle, güvenle ve koşulsuz kabul ile güçlenecek. Burnundan derin bir nefes al. Nefesini verirken tüm yüklerinin aktığını hisset. Her nefeste biraz daha hafifliyorsun. Omuzların gevşiyor, kalbin rahatlıyor. Zihninde akan tüm düşünceler sessizleşiyor. Şimdi bilinçaltın sana açık. Her kelime, her imge ruhuna işliyor. Sen hazır olduğunda bağ kendiliğinden oluşacak. İçinden tekrar et. Ben güvendeyim. Ben sevgiye açığım. Kalbimden yayılan enerji güçlü ve saf.
Ayak parmaklarının ucunda bembeyaz, şifa dolu bir ışık yanıyor. Bu ışık ağır tüm enerjileri çözüyor, geçmişin yükünü serbest bırakıyor. Bacaklarından yukarıya doğru çıkıyor. Karnına, göğsüne, kalbine ulaşıyor. Her organın bu ışığın altında şefkatle dinleniyor. Boynuna, başına ulaştığında zihninin berraklaştığını hissediyorsun. Artık hem kalbin hem zihnin tamamen açık. İçinden tekrar et. Tüm eski acıları serbest bırakıyorum. Sevilmeye değerim. Kalbim sevgiyle parlıyor. Şimdi gözlerinin önünde sevdiğin kişinin yüzünü gör. Onu gülümserken huzurlu ve mutlu halde hayal et. Kalbinin ortasından parlak, altın rengi bir ışık çıkıyor. Bu ışık onun kalbine doğru akıyor ve onun kalbinden sana geri dönüyor. Artık aranızda görünmez, güçlü bir köprü var. Bu köprü sevgiden yapılmış, kırılmaz, saf ve temiz. İçinden tekrar et. Aramızda sevgi dolu güçlü bir bağ var. O beni hissediyor. Ben de onu hissediyorum. Ruhlarımız aynı frekansta titreşiyor. Şimdi bu bağ üzerinden ona bir mesaj gönder. İçinden şu sözleri tekrarla. Seni seviyorum, kalbim seninle. Sen beni hissediyorsun. Ben sana yakınım. Biz birbirimizle bağlıyız. Bu mesaj altın ışıkla onun kalbine akıyor. Ve sen onun kalbinden gelen yanıtı hissediyorsun. Belki bir sıcaklık, belki bir huzur, belki de bir gülümseme. İçinden tekrar et. Kalbimden çıkan her sevgi ona ulaşıyor. O beni düşünüyor. Ben de onu hissediyorum. Biz birbirimizi kalpten çağırıyoruz. Şimdi ikinizin kalbinden yayılan ışığın birleştiğini gör. Birlikte aynı frekansta titreşiyorsunuz. Aranızdaki bağ artık daha parlak, daha güçlü. İçinden tekrar et. Bizim bağımız güçlü ve kalıcı. Onun kalbinde özel bir yerim var. O bana doğru çekiliyor, ben ona doğru çekiliyorum.
Şimdi yavaşça bu görüntüden uzaklaş. Ama bil ki bu bağ daima var, kalbinin derinliklerinde hep canlı kalacak. Derin bir nefes al, elleri, ayaklarını hisset, parmaklarını oynat ve hazır olduğunda gözlerini aç. Kalbin şimdi sevgiyle dolu. Aranızdaki telepatik bağ daha güçlü, daha derin ve daha gerçek.